Adam bu evi kiralamış. Sahibi almış buraya.
Araba yok.
Bunların nedeni işte e, hava kirliliğinden dolayı havanın, mevsimlerin artık dengesi değişmiştir.
Evet.
İşte burada gördüğünüz gibi kiraz ağacındaki çiçeklerden dolayı bunları anlıyoruz.
Evet. Hiç bu mevsimde siz çiçek açtığını gördünüz mü ağaçların?
Ben bu mevsimde çiçek açtığını hiç görmedim yani.
Hangi mevsimdeyiz normalde? Kış ayındayız değil mi?
E, genelde kış ayı, şu anda kışın normalde şu mevsimde yerde kar olması lazım.
Evet, şu an.
Ha, şu anda yerde kar yok yani.
Kaç yaşındasınız siz?
E, ben işte elli dokuz yaşındayım.
elli dokuz yaşınıza kadar böyle bir şey şahit oldunuz mu?
Evet. Ya böyle bir şey şahit olmadım yani. Ama son zamanlarda e, ülkemizde bu durumlar sık sık görülmektedir yani. Doğanın dengesi bozulduğundan dolayı.
Bir şey?
E, geçen sene görmedim. Yoktu.
Evet, şu anda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi arkamızda aralık ayında yerde kar olması lazım. Her yer bembeyaz olması lazım. Fakat çiçeklerin açtığını görüyoruz. Yani mevsimlerin ısından dolayı. Değişik bir mevsim yaşıyoruz yine tekrar. İnşallah ülkemiz için hayırlı olur. Ama tabii ki yerde kar olmasını dilerdik yani.
Evet.
Kış mevsimini kış yaşamak isterdik.
Bildiniz.
Daha önce böyle bir şeyle çok zamandır karşılaşmadık. Ee, yeni yeni karşılaşıyoruz yine böyle. Son son evet, özellikle aralık ayında böyle mevsimi görmek çok ilginç bir şey yani.
Aralık ayında olması özel.
İnşallah e, güzel bir mevsim yaşarız ama gördüğünüz gibi çiçek, ağaçlar çiçek açmıştır.